İbrahim Aleyhisselam'ın Sahifelerinden Nasihatler. Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki, ben Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Allahu Teala'nın indirmiş olduğu kitapların tamamı ne kadardır diye sordum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, yüz sahife ve dört kitaptır. elli sahife Hazreti Şit aleyhisselama, otuz sahife Hazreti İdris aleyhisselama, on sahife Hazreti İbrahim aleyhisselama, on sahife Tevrat'tan önce Musa aleyhisselama ve bunlara ilave olarak dört kitap Tevrat, İncil, Zebur ve Kur'an-ı Kerim indirmiştir. Ben İbrahim aleyhisselamın sahifelerinde ne yazıyordu diye sordum. Buyurdular ki, hepsi hikmetli sözlerdi. Mesela, ey kendini beğenen zorba padişah! Ben seni servet üzerine servet yağsın diye göndermedim. Ben seni mazlumun feryadı bana ulaşmadan önce onun feryadına yetiş diye göndermiştim. Çünkü ben kafir olsa da mazlumun ahını geri çevirmem. O sayfalarda bir de şu vardı. Akıllı bir kimse aklına bir noksanlık gelmediği müddetçe vakitlerinin tamamını üçe bölmeli. Bir kısmını Rabbine ibadetle geçirmeli ve bir kısmını da nefsini muhasebe edip ne kadar iyi ve kötü amel işlediğini düşünmeli ve bir kısmında da helal rızık kazanmalıdır. Akıllı insanın vaktini gözetmesi, davranışlarını düzeltmeye gayret etmesi, dilini yersiz ve faydasız konuşmaktan koruması da gerekir. Konuşmasının muhasebesini yapanın dili faydasız sözlere kaymaz. Akıllı bir kimse, üç gayenin dışında başka bir şey için yolculuğa çıkmamalıdır. Bu üç gaye, ya ahiret azığı için, ya geçimini temin etmek için, ya da mübah olması şartıyla gezinti içindir. Muhammed Zekeriya Kandehlevi, Fezail-i Amal. Pratik Fıkhi Bilgiler. Sual: Bezinde necaset olan çocuğu sırta sarıp namaz kılmak caiz midir? Cevap: Necasetli çocuğu sırta sararak namaza durunca namaz sahih olmaz. Bu cepte idrar şişesi taşımaya benzer. Fakat çocuk kendiliğinden kucağa oturur, sırta binerse, üstü necasetli de olsa namaza mani olmaz. Reddül Muhtar, yedi Temmuz Mevlana Takvimi.